Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine basketbolla dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde çarşambayı perşembeye bağlayan gece N B A'de oynanacak olan Chicago Bulls, Los Angeles Lakers, Dallas Mavericks, Los Angeles Clippers karşılaşmaları. Bunun yanı sıra Perşembe günü Euroleague'den Maccabi Tel Aviv Kızıl Yıldız, Real Madrid Partizan mücadeleleri yer alacak. N B A'de gündem yine epey yoğun, tamı tamına on karşılaşma var. Euroleague'de ise üç maç oynanacak. Yüksek güvenli tercihlerimi katıl üyeleriyle paylaşıyorum. Özellikle platin üyeler ayrıcalıklı üyelerimiz, en ayrıcalıklı üyelerimiz. İlerleyen günlerde platin üyelere özel bir kasa da aslında var zaten, platin üyelere özel bir kasa ama ekstra ekstra bir içerik daha. Yeni bir kasa sistemi daha paylaşacağım. Detaylarını bu hafta içki videolarımdan birinde sizlere sunmayı planlıyorum. Umuyorum ki gecikmeden yetiştiririm. Evet, kronolojik olarak ilerleyeceğiz yine. Önce N B A maçları diyeceğiz, ardından Euroleague karşılaşmalarına göz atacağız. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu dört karşılaşmayı sizler için yorumlamaya çalışacağım. Chicago Bulls, Los Angeles Lakers karşılaşması ile başlıyoruz. Türkiye saatiyle dörtte başlayacak bu mücadele. Chicago Bulls cephesinde Zach LaVine, Henri Drell, Torrey Craig ve Onur Alp Bitim bu karşılaşmada oynamayacak isimler. Chicago'nun maça Coby White, Alex Caruso, DeMar DeRozan, Patrick Williams ve Nikola Vucevic ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Los Angeles Lakers'ta Jalen Hood-Schifino bu maçta oynamayacak. Lakers'ın maça D'Angelo Russell, Cam Reddish, Taurean Prince, LeBron James ve Anthony Davis ile başlayacağını düşünmekteyiz. Los Angeles Lakers bu sezon N B A'de çıktığı yirmi yedi maçta on beş galibiyet on iki mağlubiyet alırken Batı Konferansı'nda sekizinci sırada bulunuyor. Doğu ekiplerinden Chicago Bulls yirmi sekiz maçta on bir kez kazandı, on yedi kez kaybetti. Üst sıralarla kopmadığını söylememiz gerek. Play-in yarışını verecektir sezon boyunca Chicago. İki takım da sezonun son bölümünde inişli çıkışlı performanslar sergiliyor fakat Chicago'da özellikle eksikler bu maçta can yakabilir. Çıktıkları son karşılaşmada Philadelphia seventy sixers deplasmanında çok büyük bir sürprizle kazanmışlardı. Bu mücadelede Chicago adına Coby White'ın yirmi dört, Nikola Vucevic'in yirmi üç sayısı vardı. Ama Alex Caruso'nun on sayılık katkısı yine önemli faktörlerden birisiydi. Buna da değinmemiz lazım. Caruso eski takımına karşı bu maçta sahne alacak.
Los Angeles Lakers cephesinden bakacak olursak mücadeleye, Lakers son iki maçında beklenmedik iki mağlubiyet aldı. Önce San Antonio Spurs'e, ligin en zayıf takımlarından birisine kaybetti. Ardından evinde New York Knicks karşısında Lakers sahadan yüz dokuz yüz on dörtlük mağlubiyetle ayrıldı. Kralın LeBron James'in triple-double'lık performansı galibiyete yetmemişti. Lakers özellikle üçüncü çeyrekteki kötü oyunuyla maçı kaybetmişti. Anthony Davis'ten gelecek ekstra asistler, kısa devrilme üzeri vereceği paslarla dış atıcıları beslemesi önemli Lakers'ta hücumun çeşitliliğinin genişlemesi adına. D'Angelo Russell'ın skorunu üretebilmesi önemli Lakers'ta hücumun çeşitliliğin genişleyebilmesi adına. Lakers'ın bu karşılaşmada ben Chicago karşısında, eksik Chicago karşısında fazla da zorlanmayacağını düşünüyorum. Maç içinde en azından kalacaklardır diye düşünmekteyim. Maç sonucu iki görüşüm mevcut, Lakers kazanır diyorum. Dallas Mavericks Los Angeles Clippers mücadelesi. Gecenin heyecanla beklenen karşılaşmalarından biri. Fakat iki takımda da eksikler var. Ama gelin görün ki çok önemli eksikler mi? Bakalım, bunu size bırakacağım yorumunu. En önemli isim Dallas Mavericks'te Kyrie Irving oynamayacak. Maxi Kleber, Lively ve Josh Green de oynamayacak isimler. Mavericks'in bu karşılaşmaya Luka Doncic, Dante Exum, Derrick Jones, Williams ve Dwight Powell'la başlamasını bekliyoruz. Grant Williams ve Dwight Powell'la başlamasını bekliyoruz. Los Angeles Clippers'ta Paul George'un durumu maç saatinde belli olacak ama oynamasını bekliyoruz George'un. Bunu baştan söyleyelim bir kere. Diabate ve Mason Plumlee oynamayacak isimler. Hyland'ın da durumu maç saatinde belli olacak. Bones Hyland da oynayabilecek durumda aslında. Clippers'ın bu karşılaşmaya James Harden, Terance Mann, Paul George, Kawhi Leonard ve Ivica Zubac'la başlayacağını düşünmekteyiz. İki takım da Batı Konferansı'nda üst sıraları hedefleyen ekipler. İki takım da bu sezon çıktığı yirmi altı maçta on altı galibiyet, on mağlubiyet aldı. Clippers çok formda geliyor buraya. Son dönemde iyi performanslar sergiliyorlar. Dallas Mavericks ise Luka Doncic'e güveniyor. Dante Exum'un patlayıcı gücüne güveniyor. Onlar da hücum silahlarına güveniyor. Açıkçası yüksek tempolu, yüksek skorlu bir karşılaşma öngörüyorum. Baremler evet biraz uçuk ama iki yüz otuz üç buçuktan üst denenebilir orta güven olduğunu tekrar vurgulayalım, altını çizelim. Şimdi gelelim Euroleague karşılaşmalarımıza. Maccabi Tel Aviv Kızıl Yıldız Real Madrid Partizan mücadeleleri. Maccabi Tel Aviv Kızıl Yıldız karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle bu karşılaşma saatler yirmi iki sıfır beşi gösterdiğinde oynanacak. Bu maçta şöyle bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Bu karşılaşma seyircisiz oynanıyor ama İsrail'deki savaş nedeniyle Maccabi maçlarını Sırbistan'da oynuyor. Aslında maçın ev sahibi değil yani Maccabi. Maç Sırbistan'da oynanıyor. Sırp ekibi Kızıl Yıldız ev sahibi dersek çok da yanılmış olmayız diye düşünüyorum.
Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır beşte başlayacak bu karşılaşma öncesinde Maccabi Tel Aviv on beş maçta dokuz galibiyet altı mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız on beş karşılaşmada beş kez kazandı, on kez kaybetti. Kızıl Yıldız Real Madrid maçında bizleri yanıltan bir performans sergilemişti. Biraz direnç bekliyorduk onlardan seyirciler önünde ama bu direnci ortaya koyamamışlardı. İki takımın muhtemel ilk beşlerine, maçın büyük bölümünde hangi beşlerle sahada kalacaklarına daha doğrusu bakacak olursak. Kızıl Yıldız'da bu karşılaşma öncesinde eksik isimlerin durumu şöyle: İliç oynamayacak, Ognjen Kuzmic oynamayacak, Shabazz Napier oynamayacak gibi görünüyor ilk etapta. Yogo Dos Santos, Branko Lazic, Adamanka, Luka Mitrovic ve Joel Bolomboy ile Kızıl Yıldız'ın maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Tabi değişiklikler olabilir maç saatine kadar. Diğer tarafta Jordi Di Bartolomeo'nun oynamasını beklemiyoruz. Lorenzo Brown, Wade Baldwin, Bonzie Colson, Jack Cohen ve Josh Nebo ile Maccabi'nin büyük bölümde sahada kalmasını bekliyoruz. Kızıl Yıldız'da tabi Miloš Teodosic faktörü olacak. Teodosic'in özellikle ikinci çeyrekte oyuna girip, daha doğrusu birinci periyodun ortasında rotasyon başladığında oyuna girip maça ağırlığını koymasını bekliyorum ben. Bu karşılaşmada Kızıl Yıldız tarafındayım. Seferopoulos'un ekibi kaybetse dahi handikapta kalacaktır artık diye düşünüyorum. sekiz buçuk handikaptan maç sonucu iki denenebilir. Real Madrid Partizan mücadelesi. Bu karşılaşmayla gündemimizi noktalayacağız. Türkiye saatiyle yirmi iki kırk beşte başlayacak bu mücadele. Real Madrid'de Gershon Yabusele dışında şu an için en azından bir eksik bulunmuyor. İspanyol ekibinin maça Campazzo, Dzanan Musa, Causeur, Ndiaye ve Walter Tavares'le başlamasını bekliyoruz. Partizan cephesinden bakacak olursak Aleksa Avramovic oynamayacak gibi. P J Dozier, Kevin Punter, Smailagic, Zach LeDay ve Bruno Caboclo. Transferi de bir hayli yankı uyandırmıştı Caboclo'nun. Özellikle Venezia'ya gidiş, orada oynamaması vesaire süreçler kafa karıştıran süreçlerdi. İle başlamasını bekliyoruz. Bu beşle başlamasını bekliyoruz. İki takımın geçen sezonki playoff serisi akıllarda hala. Tempolu oynamayı seven iki ekip karşı karşıya geliyor ve yüksek skor, yüksek tempo diyoruz yine. Şöyle bir bakalım, baremler gerçekten uçuk ama yüz altmış dört buçuktan üstü orta güven ile denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.